Gördün mü? Bak sana ne demiştim?
Hala ayak yapıyorsun.
Ne ayağı ya?
Çağla, ben sana ne dedim? Ha? Yalan söylerim ama dinlemem dedim. Çocuk Rıfat'tan değilmiş. Eğer sonuçları değiştirmeseydim şimdi patlamıştık.
Nasıl ya?
Orasını sen söyleyeceksin artık. Şimdi arabaya bin. Aylin ve Rıfat sonsuza dek ayrılana kadar misafirim olacaksın.
Hayır olmaz.
Olur. Tekrar test yapmalarına müsaade edemem. Şimdi bin arabaya. Hadi. Geç.
Aşağılık herif. Bir insan nasıl bu kadar adi olabilir? Gözümün içine baka baka nasıl yalan söyledin? Beni nasıl bu duruma düşürdün? Aşağılık. Bana bunu yapmayacaksın. Hadi be sen de. Çekil. Çekil.
Sonuçlar aynı.
Doktorla bir daha konuşsak mı?
Doktorluk bir şey yok ki. Laboratuvardan çıkan sonucu söylemiş adam. Baktık işte aynı.
Abi ya, bilim yanılıyor olamaz mı?
Bilim kimseye yanılmıyor da sana gelince mi yanılıyor lan?
O zaman çocuğun babası Bahtiyar.
Yuh! Siz beni Çağla ile tanıştırdığınız gün bana hamile olduğunu söylemişti zaten.
Abi.
İçerideki kadın benden bir aylık hamile olduğunu söylüyor.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Vallahi billahi.
Allah Allah. Rıfat'ın Çağla ile ilişkisi mi vardı? Anıl sen bir şey fark ettin mi?
Memduh abi, Bahtiyar haklı.
Ne olmuşsa şu laboratuvarda olmuş. İşlemi yapan görevli de ortadan kaybolmuş.
Aa.
Ama adresini aldım. Yürü Anıl, gidiyoruz. Senin gelmene gerek yok Bahtiyar. Biz hallederiz.
Biz hallederiz.
O kadın bir de gözünün içine baka baka sırıtıyordu. Hayatımda hiç bu kadar aşağılandığımı hissetmemiştim.
Üzme kendini. Asıl aşağılık olan Rıfat. Adam resmen psikopat ya. Sanki bilerek çağırmış seni oraya.
Aptal kafam. Ben nasıl yaparım bunu? Ona nasıl güvenirim bu saatten sonra? O fotoğrafları görmüşken ben oraya nasıl giderim İzel?
Ağlama artık ya. Bak böylece hiçbir kuşku kalmadan kafanda gerçek yüzünü görmüş oldun işte. Rıfat gibileri böyledir. Başkalarına acı vermekten mutlu olurlar. Sen de bir daha görüşmezsin, olur biter.
Laboratuvarda işlem yapan görevli burada oturuyormuş.
Ya evde değilse?
Dönmesini bekleyeceğiz.
Olamaz.
Hayır. Ben böyle işim.
Abi ben bayılacağım ya.
Ne oldu lan? Seni de mi kan tutmaya başladı?
Yok abi ne kan tutması ya. Beni bu bahtsızlığımız bayıltacak. Ya çöldeki bedevi bizden daha şanslı abi.
Kim öldürmüş olabilir lan bunu?
Çağla. Çağla öldürmüş olmasın? Ha? Foyası meydana çıkmasın diye.
Saçmalama lan. Çağla böyle bir şey yapmış olamaz.
Fuat olabilir mi?
Olabilir. Çağla'yı alıp yeniden teste sokalım.
Ya çocuk tekrar Bahtiyar'dan çıkarsa?
Zırvalama lan, zırvalama. Yürü.
Ya niye inanmıyorsun? Çocuğun babası Rıfat. Zaten Aylin'le Rıfat'ın evliliği sahte.
Nasıl sahte?
Bildiğin sahte işte. Anlaşmalı evlenmişler.
Kim söyledi bu?
Bizzat Rıfat söyledi.
Neden sahte evlilik yapsınlar? Ha? Amaçları ne?
Rıfat'ın amacı Aytekin Yavuz'un damadı olmaktı. Bana öyle söylemişti.
Aylin'in amacı ne?
Onu bilmiyorum.
Bunu bana nasıl yaparsın Fuat? Bu da benim yatağımda. Rezil.
Aylin.
Yazıklar olsun.
İntikam almak. O da hala beni seviyor.
Rıfat da beni seviyor.
İnşallah öyledir Çağla. Eğer bu sahte evlilik olayı da yalansa ortaklığımız sonsuza kadar biter. Çünkü ben kimseye ikinci kez yalan söyleme fırsatı vermedim. Vermedik.
Yalan söylemiyorum.